Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenû isbirû ve sabirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Sadakallâhul azîm. Ve belagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, bir insanın maddi ve manevi hayatını doğruluk içinde, istikametle, sıhhat ve afiyetle beraber devam ettirebilmesi için muhakkak ki üç şeye dikkat etmesi gerekir. Önce zararlı şeylerden kendini koruması, sonra faydalı şeyleri celb-ü cezb etmesi, kendine çekmesi ve sonra da hangi şeyler faydalı, hangi şeyler zararlı bunları tefrik ve temyiz edebilmesi, ayırt edebilmesi gerekir.
Bu üç esastan dolayı Cenab-ı Hak her insana bu üç ana duyguyu vermiş. Kuvve-i gadabiyeyi vermiş ki zararlı şeylerden kendisini uzak tutsun, terk etsin diye. Kuvve-i şehviyeyi vermiştir ki faydalı şeyleri kendisine çeksin, talep etsin diye. Kuvve-i akliyeyi vermiştir ki hangi şeyler faydalı, hangi şeyler zararlı bunları ayırt edebilsin diye. Bunların en başında önce zararlı şeyleri terk edebilme vardır. Maddi hayatımıza zarar verecek şeyleri terk etmek, manevi hayatımıza zarar verecek şeyleri terk etmek, dünyamıza ve ahiretimize zararlı şeyleri terk edebilmek, işte bu bizler için çok daha önemlidir. Zararlı şeyler, şeytan, insi ve cinni şeytanlar, zararlı şeyler, içimizde taşıdığımız yemekle, içmekle, tüylü yataklarda yatmakla beslediğimiz nefse emmare ve diğer maddi zararlı şeyler. İşte bu zararlı şeylere karşı öncelikle hassas olmak, Kur'an-ı Kerim bunu bize anlatırken ribat ifadesiyle anlatır. Hutbeye başlarken okuduğum Ali İmran suresinin son ayeti olarak geçen Ya eyyühellezine âmenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullâhe leallekum tuflihun. Ey iman edenler, sabırlı olunuz. Gelebilen zararlı şeylere, bela ve musibetlere karşı sabırlı olunuz. Ara ara sabırlı olmak yetmez, sabırda kararlı olunuz. Gelen musibetlere, desiselere, belalara karşı sabırda istikrar içerisinde olunuz. Âmenusbiru ve sabiru bunları ifade ediyor. Ve bir de verabitu, ribat yapınız. Gelen düşmanlara karşı cihada çıkabileceğimiz atı hemen binebileceğimiz bir yere bağlamaya Araplar Rabbül Hayl derler. Düşmanlara karşı daima hazır olma, ribat.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ribatı ibadetten saymış. Ribati yevmin fi sebilillahi hayrun mine dünya ve ma fiha buyurmuşlardır. Allah yolunda tehlikelere karşı bir saat uyanık olmak, dikkatli olmak, dünya ve dünya içindekilerinden daha hayırlıdır buyurmuşlardır. Ve bu ribatı yapabilmek Allah'tan korkmaya bağlı, gecelerde özellikle Allah'tan titreyerek ibadet yapmaya bağlıdır. Aynen ile temessehümenler aynun beket min haşyetillah ve aynun batet tahrusu fi sebilillah. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki iki göz var ki cehennem ateşini görmez. Bir gecelerde Allah korkusundan ağlayan göz cehennem ateşini görmez. Ve belki gündüzlerinde, gecelerinde de gelebilecek tehlikelere karşı uyanık olan göz cehennem ateşini görmez. Düşmana karşı uyanık olarak yaşayan göz cehennem ateşini görmez. Yani ribat yapan kimse cehennem ateşini görmez demektir. Ribat yapabilmek için öncelikle bir şarta daha dikkat çekmiş. Gecelerde Allah haşyetinden gözyaşı döken göz demiştir. Öyle anlaşılıyor ki gece hayatı olmayan, gece ibadetleriyle de Allah haşyetinden gözyaşı dökmeyen kimse, diğer zamanlarda şeytanlardan kendini koruyamaz, tehlikelerden kendisini muhafaza edemez, ribat yapıyorum derken bile kendisini zararlardan koruyamaz demektir. Bugün üstünde durmaya çalıştığım mevzu ribat. Bazı ehli tarikat, ehli tasavvuf bunu yanlış anlar. Kalbini şeyhe bağlama manasında anlıyor. Kalbini şeyhe bağlarsan, şeyh de kalbini Allah'a bağlarsa, dolayısıyla sen de kalbini Allah'a bağlamış olursun. Ayette geçen ribat bu manada değildir.
Ribat, tekrar ediyorum, tehlikeler karşısında uyanık olma demektir. Fikrine gelebilecek tehlikeler karşısında, kalbi hayatına gelecek tehlikeler karşısında, imanına, ameline, ibadetlerine gelebilecek tehlikeler karşısında uyanık göz olmak, uyunu sairi olmak, işte ayette geçen ribat bu manaları ifade ediyor. Özellikle en büyük tehlikelere karşı uyanık göz olmak. Bizim için en büyük tehlikeler nelerdir? Özellikle imanımıza, amelimize, kulluğumuza karşı gelen tehlikeler. İstikametimizi darbeleyen, zedeleyen tehlikeler. Bunların en başında nefs-i emmaremiz vardır. E'adâ a'dâike nefsükelleti beyne cembeyk. Efendimiz Aleyhisselam senin en büyük düşmanın nefsindir, nefsi emmarendir buyuruyor. En büyük düşmanımız nefsi emmareden sonra şeytanlarımızdır. Özellikle cinni şeytanlar da buna dahil, insi şeytanlar da bu tehlikeli şeytanlara dahildir. Şeytanların bize kurduğu tuzaklara karşı uyanık olmak, adeta daha önce zikrettiğim ringdeki iki boksör gibi, şeytanla biz hayat ringinde iki boksör gibiyiz. Şeytan bizim açıklarımızı bulmaya çalışıyor. Can evimizden, iman evimizden vurmaya çalışıyor. Ve bizi aldatacak, mağlup edecek, zarar verecek. Böylece hem dünyamızın kaybına hem ukbamızın kaybına sebebiyet verecektir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak seksen sekiz ayette şeytan ve tehlikelerinden bahsetmiştir. Büyük zatlar bununla alakalı müstakil eserler vermişlerdir. Ve Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri Fütuhatında yirmi dokuz farklı cephelerden şeytanın saldırılarından, tehlikelerinden, düşmanlıklarından bahsetmiştir. İşte bu tehlikelere karşı uyanık olmak, şeytanın tuzaklarına karşı ribat yapmak ve böylece kendimizi düşmanlarımızdan ve tehlikelerden korumak.
Ve işte şeytanın en öne çıkan tuzaklarından bir tanesi de kişinin yaptığı yanlışları bile ona güzel göstermesidir. Herkes kendi aklından memnundur. Tımarhanelere gidin, zırzop delilere sorun ki dünyada en akıllı insan kimdir, tereddütsüz ben diyecektir. Herkes kendi aklından memnun. Herkes kendi yaptığı amellerinden memnun. Hatta başkalarına verdiği zararlardan memnun. Hırsızlıklardan memnun. Bağışlayın, zina yapmasından memnun. Gıybet yapmasından memnun. Herkes kendi amellerinden memnundur. Çünkü şeytan her insana yaptığı amelleri güzel göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insanlara yaptığı amelleri güzel göstermesiyle alakalı tespitlerime göre yedi sekiz farklı yerlerde ayet vardır. Bunlardan bir tanesi Neml suresi yirmi dördüncü ayette. Vecettuha ve kavmeha yeşşudâne lişşemsi min dûnillâhi ve zeyyene lehumu'ş şeytanu a'mâlehum fasadda anis-sebîli fehum lâ yehtedûn. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın orduya su bulmakla vazifeli olan bir hüdhüdü vardı. Havada uçarak belki şurada, belki burada su var diyerek Şam ülkesinden ta Sebe ülkesine, Yemen'e gittiğini anlatıyor ayet. Ve oraya vardığında baktı ki orada bir kavim var, aya ve güneşe secde ediyorlardı. Ve bunlar için ayet diyor ki Allah onların amellerini onlara güzel gösterdi. Güneşe tapıyor, en iyi ameli yaptım zannediyor. Aya tapıyor, en iyi ameli yaptım zannediyor. Putlara tapıyor, en iyi ameli yaptım zannediyor. Siz çoğaltabilirsiniz, bütün haramları sayabilirsiniz. Gıybet yapıyor, en iyi ameli yaptım zannediyor. Milletin malını çalıyor, en iyi işi ben yaptım zannediyor.
Yaptığı ne kadar melanet varsa, işlediği haram ve günah varsa, onları yapınca en iyi ameli yaptım, güzel yaptım zannederek böylece şeytanın tuzağına düşüyor. Aslında yaptığı yanlışlıkları bile ona güzel gösteren tehlikelerden bir tanesi şeytan tehlikesi. Şeytanın bir vazifesi kişinin yaptığı kötü amelleri bile ona güzel göstermesidir. Ahirete gittiğinde fark edecek. Kişi ahirete gittiğinde diyecek ki günahlarına müdafaa olarak, Ya Rabbi, şeytandan şikayetçiyim ben. Amelleri bana güzel gösterdi, zorla bu kötü amelleri yaptırdı. Şeytan da nefsinin müdafasını yaparak hayır hayır diyecek. Ve la telûmû ve lûmû enfusekum. Siz beni kınamayın, kendinizi kınayın. Ben sadece amelleri güzel gösterdim. Ama siz kendiniz geldiniz, zehirlerle dolu olan o ballara kendiniz kondunuz diyecek. Gerçekten şeytan müzeyyindir. Amelleri haram ve günahları güzel gösterir ve kişi de, zavallı insan da hedonizm hastalığı içerisinde haramlara ve günahlara yaklaşır. Tehlikenin içine kendisi girer. Pislik dehlizlerine kendisi düşer. Böylece şeytanlara aldanır. Dünyasını da kaybeder, Allah korusun ukbasını da kaybeder. İlk çağlardan beri, antik çağlardan beri insanlığın başının belası olan bir hastalık vardır. Komünizma gibi bir ekol haline gelmiştir. Hedonizm, lezzetçilik. Bir işi yaparken ondan zevk alma. İnsan zanneder ki her zevk aldığı şey onun faydasına. Her lezzet aldığı şey kendi için doğru, isabetli zanneder. Halbuki şeytanın desiselerinden bir tanesi de lezzetler sunarak, yaptığı amelleri güzel göstererek onu böyle zehirli bala çekmek ve ondan yediği zaman da maddeten ölecek, manen de ölecek, hem dünyasını hem ukbasını kaybedecektir.
Değerli kardeşlerim, bu işin üstünde durun. Her aklınızın yattığı şeyi zannetmeyin ki sizler için faydalı. Dinin, Kur'an'ın, şeriatın ölçüleriyle tartmaya çalışın. Bu benim için haram mıdır yoksa sevap mıdır, onlara bakın. Allah'ın haram dediği şeyler ne kadar süslü, zinetli olsa bile, onları yaptığınız zaman ne kadar çok lezzet alsanız bile, bunlar şeytanların bal tuzaklarıdır. Şeytandan Allah'a sığındığınız gibi onlardan da Allah'a sığınınız. Ve daima eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek şeytan tehlikelerine karşı uyanık olunuz ve ribat yapınız. Cenab-ı Hak bu ruhla, bu şuurla yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sabirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Sadakallâhul azîm. Barakallahu lena müminîne vel müminât.